Selam. Şimdi kolay bir sorum var. Bana şu şekilde input verilecek. Benden istenen bu noktaları, input'ta yer alan bu noktaları şu hale getirmem. Gördüğünüz gibi üçünü de değiştirmiş ya da burası için noktaları bu hale getirmiş. Şimdi fonksiyonu buraya birebir aldım. Adres diye alıyor parametreyi. Yani şu input'umu ya da şunu işte adres diye alıyor. Ne yapacağım? Bir tane boş string tanımlayacağım ve onu döndüreceğim. Yani bu S T R'da günün sonunda ne olmasını bekliyorum? Şunu tutacağım ya da bir başka deyişle bunu tutacağım. Yani input'umun modifiye edilmiş halini. Hemen döngü yazıyorum çünkü bunu dönmem lazım ve döngü sırasında da nokta ile karşılaştığım her an noktayı bununla dönüştüreceğim. Anladığınızı düşünüyorum. E, adresin karakterlerini dönüyorum. Yani sırayla bir olacak, nokta olacak vesaire, anladığınızı düşünüyorum. Şimdi bunu dönerken S T R'a setleyeceğim tabii ki. Ne olacak burada? Karakterim eğer nokta olursa ne yapmam lazım? Onu neyle değiştirmem lazım? Şu şekilde değiştireceğim. Çünkü ternary operatörde burası true gelirse ilk ifadeyi setler buraya. Ve eğer olmazsa da karakterin kendisi olacak. Yani birin kendisini tutmak istiyorum ben zaten. Sadece noktayı değiştirmek istiyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey şuraya artı koymam lazım. Çünkü neden? Concat etmesini istiyorum. Yani üstüne eklemesini istiyorum. Her seferinde üstüne yazmasını istemiyorum. Debuglayayım, sonucu görün, gözünüzde canlansın. Geldi. Yanlış geldi çünkü yanlış ifadeyi setlemişim. Tamam. Sonuç geldi. Gördünüz. Ee, burada ne hatası yapabilirsiniz? Of yerine in kullanabilirsiniz. In kullanırsanız eğer string'in şunun indisine ulaşırsınız. Yani sıfırıncı eleman için sıfır, bunun için bir, bunun için iki, bunun için üç. Göstereyim, daha iyi olur. Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Neden? Çünkü sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı indise ulaştınız. O yüzden hata yapmayın. Buradaki of. Array'de de aynı şey, aynı mantık. Soru bitti ama hani bu aklınıza gelmez diye yapılabilecek bir çözüm. Yoksa kolay bir soru yani. Return dersiniz, adresi alırsınız ve replace'i kullanırsınız. Replace ne yapardı? Yer değiştirme adı üstünde e, ve parametre olarak regex alır. O yüzden buraya regex'i vereceksiniz. Regex'i şu şekilde yapıyorduk, hatırlarsınız. Ama burada nokta var. Nokta rastgele karakter anlamına geliyor regex'te. O yüzden escape yapmanız lazım. Kaçış karakterini kullanmanız lazım. Yani backslash. Yani bunun özel anlamı için kullanmıyorum ben. E, nokta özelliği için ben hakikaten noktayın yerini değiştirmek istiyorum diyorsun derleyiciye. Neyle yer değiştireceksin? Neyle replace edeceksin? Bu nokta gördüğüm yere istediğim şeyi koy diyeceğim. Tamam. Burada bu arada şuradaki string değil, bu benim regex ifadem. Şimdi debuglıyorum görün diye, gözünüzde canlansın. Tüm ifadeyi seçtim. Şurayı komple alıyorum. Gördüğünüz gibi içindeki değer artık bu. Çalıştı. Ya da bunun yerine Adresi alıp bunu ne yapardınız? Split diyebilirdiniz. Yani onu bir array haline getirirsiniz. Neye göre splitle? Noktaya göre. Her nokta gördüğünde böl. Yani gözünde canlansın. Hemen çalıştırıyorum. Bakın bu if, şimdi bu neden böyle gözüküyor bu arada? Hani sekizinci satıra kadar geldi kodum. Evet ama sekizinci satırı çalıştırmadığı için bu bana adresin şuradaki, şu yedi satırdaki ki hiçbir şey yok ama o satırdaki değerini veriyor. Ben o yüzden burayı hepsini seçip içinde ne var diye bakıyorum. Gördüğünüz gibi bir, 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 bir diye dört elemanlı bir array var. Şimdi bunu ne yapmam lazım? Araya istediğim karakteri koyup bir araya getirmem lazım. Joinlemem lazım. Bu her bir elemanın arasına şunu koy ve onu tek bir array haline getir diyorum. Şimdi tekrardan debuglıyorum. Buraya kadar geldi. sekizinci satır henüz çalışmadı. Hepsini seçiyorum. İçine bakacağım. İçine baktığımda da istediğim değeri gördüm. Çözüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.